Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere çok istediğiniz picklerden bir tanesi top lane volibear oynayacağım. Evet, yanlış duymadınız, top lane volibear oynayacağım. Ben kalkan aldım. Biraz AD tarzı volibear oynayacağım. Sonra full tankını da çekeceğim ama sizin sevdiğiniz tür biraz AD tarzı biliyorum. Bak bak bak, şu an yazıyorsunuz yorumda, abi iyi ki AD tarzı çektim. Biraz tek atmalı oynayacağız. Sonra da tankını oynayacağız arkadaşlar. Hemen başladık videomuza arkadaşlar. Girdiğim günleri şu an ekranda görüyorsunuz. Adamsınız, cansınız diyorum. Hemen bekliyoruz. Karşımızda Poppy var. Şimdi AD'de ne alacağız arkadaşlar? İlaç sindiren alacağız. Neden ilaç sindiren alacağız arkadaşlar? İlaç sindiren çok güçlü yapıyor. Hedefin yüzdeli vuruyor canına. Tak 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 ısıra ısıra paramparça ediyoruz hedefi. O yüzden ilaç sindiren almak mantıklı geliyor arkadaşlar. Volibear'a şurada pussak mı? Volibear'a diyorum. Poppy'ye yok, pusmayalım. Biz bekleyelim burada. Hemen bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sizler için o kadar video çekiyorum, emek veriyorum. Bir like, bir yorumu çok görmeyin. Şu an videoyu durdurup like ve yorum atanlara çok teşekkür ediyorum. Artık 1000 like'ı geçmemiz lazım. Kalıyoruz 900'de, 800'de, 700'de. 1000 like'ı geçelim artık arkadaşlar. Devam ki. Evet arkadaşlar, şimdi lane'deyiz. Bakalım bize gelecek mi? Buradan Poppy Red'e yardım ediyor galiba. Red'den başladı adam. E'mizi açtık arkadaşlar. Bir level'da E'yi açıyoruz. Volibear'ın skill'lerinden biraz bahsettim arkadaşlar. E'miz kalkan indiriyor ve adama AP damage vuruyor. Yenilmezim olduğu için takasa devam ediyorum. Hop bakın gördüğünüz gibi sıra sıra devam ettik. Çok güzel. Yenilmez çalıştı. Şimdi vurmaya devam edecek. Korkmuyoruz yenilmez çalışınca. Çünkü yenilmez OP biliyorsunuz. Şöyle şimşek ver vuralım. O da şöyle yaptı. Biz de şöyle gireceğiz içeri. Şöyle bakın yıldırımları vuracağız arkadaşlar. Early game'de kazanabilir miyiz? Poppy'ye karşı kazanmak çok kolay değil ama W'muz açıldı. Şimdi W'muz açıldığı için biraz vahşi bir artık ayıyız. Yani W gerçekten Volibear'ı vahşilendiriyor ve yıldırımla pasiflerimizle de böyle vuruyor. Pasifimiz arkadaşlar çoklu böyle yıldırımla vuruyor. W'muz adamı ısırıyor. İlk ısırışında az vuruyor ama ikinci ısırışında kırmızıysa adamı işaretleme gerçek hasarı bayağı indiriyor. Şöyle yaptık. Hop şöyle kalkanımızı da aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar lane'in kabadayısı. Çok istediğiniz video geldi. Q'muz da adama ayı gibi dört ayak üstünde koşuyor. Stun'ı gömüyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Hemen bakın Q'yu da açtık. Artık stun da atabileceğiz adama ayı gömüp ayı gibi koşup. Şöyle şunu da şöyle paramparça etmek istiyorum. Hop şöyle yaptım. Fight attık. Bize duvar deniyor. Hayır hayır. Gank almaz. Adi herif arkadaşlar gank aldı. Ben de öldüreyim. Hop ilk kanı biz döktük öldük. İşte bu kadar. İstediğin kadar gank al. İstediğin kadar gank al. Seni her yerde keseceğim kardeşim dedik. Bu güzel bir takastı. Allah'tan ilk kanı döküp öldük. Ama buraya şimdi TP atacağım, adam yine bana gelecek arkadaşlar. Buraya gitmek için TP attım. O yüzden kaçıyorum. Adamın yine bana geleceği belli. Ama şöyle bir takas girebilirim. Burada bir şey yapamaz. Hemen ısırdık gördüğünüz gibi. Adama kaçıyor. Gördüğünüz gibi bakın kaçtığı yer. Aslında midimiz yürürse keseriz de burayı, midimiz yürümüyor. Hemen gördüğünüz gibi paramparça ettik adamı. Graves'in burada olduğunu biliyorum. Söylemiştim zaten. Bana geldiğine. Şöyle yapacağım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ayıyla girdik. Ah, şu kalkanı alabilsem. Bunu da kesecektim. Poppy beni ileri attı. Arkadaşlar ayıyı sinirlendirdiler. Ayı sinirlenirse ya şimdi neden yenildik? Açayı oynamaz arkadaşlar. Biraz minyon yiyeceksiniz. Açayı neden oynamaz? Abi ya Açayı sevmiyor oynamayı arkadaşlar. Bak ayı yemek yediğinde tık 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 diye oynamaya başlıyor. Sizin yemek yemeniz, yani bu League of Legends'te yemek nedir arkadaşlar? Minyon almaktır. Hemen minyon alıp ayıyı oynatacaksınız bak. Ayı kıvırtsın. Anladınız mı? Bak koşuyorum. Minyon almadık, şu an kaçıyor. Tamam kaçsın bizden, sıkıntı yok. Gel gel. Adam sen gelirsin buraya bak Poppy. Abin yokken adam sen gel. Arkadaşlar burayı donduracağım. Farm kaçırsın. Zaten farmda öndeyiz. Sıkıntı yok. Aslında şimşeklere çok dondurulmuyor da dondururuz yani biz elimizden geldiğince. Sinir oldum ya bu çocuğa. Bu çocuğu keseceğim. Paramparça edeceğim bu çocuğu bak ben. Ben size diyorum arkadaşlar, diyorum. Hemen şöyle tak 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 tak. Şunu da ısır. Güzel. Gördüğünüz gibi farmları last atıyoruz. Öndeki yere tanklamak için hemen attık skillimizi. Yalnız tek sıkıntımız canımız az. Poppy gelince kesebilir bize. İtem alıp gelecek bir de. Güzel. Farmda bayağı öne geçtik arkadaşlar. Sıkıntı yok. Poppy kill aldı mı? Yok. 2 asisti varmış. Grace'e gitti killer. O biraz kötü oldu diyebiliriz ama sıkıntı yok. Isırmamızı fulllediğimiz zaman onu da keseceğiz rahat. Daha demin keşke girmesem, çıksaydım iyi olurdu bizim için. Çünkü adamın burada olduğunu biliyordum. Bile bile yandı yüreğim diye şarkı da söylemek istemiyorum size. Sylas burayı gösteriyor ama gelsen ne olacak kanka, ben öldüm zaten Sylas'cığım. Ona girse ne olacak yani, onu kesemez bence. Oo. Kanka sen bir benden biraz uzak dur be Sylas'cığım. Olur mu kardeşim? Benden biraz uzak dur. Yani biraz bayağı troll oynayış. Geldim geldim. Go go go. Lan giremez ya. Neyse neyse, gelmiyormuş. Şimdi arkadaşlar gelmediğine göre Sylas oradan patlasın. Sylas güzel atladı. Stun'ı koyduk hemen gördüğünüz üzere. Nereye kaçıyor? Sylas abi değil şu skill ama kankam. Evet arkadaşlar, Sylas skill de girebilse belki bir şeyler olacak ama ısırdım. Gördüğünüz gibi ısırışımız çok vuruyor. Güzel güzel bir şekilde aldık. Olabilir arkadaşlar. Bazen Sylas'ımız skill de girebilir. Bunları iyi göreceğiz. Kardeşimizin eline sağlık. Güzel gank attı. Herkesin kötü oyunu olabilir. Yargılamayın takım arkadaşlarınızı. Hemen top kuleye gidip iki tane tık tık pıt pıt diye vuracağım. Top kuleyi eskiden ısırabiliyorduk ama artık ısıramıyoruz. O üzüyor beni ya. Keşke ısırabilsek diyorum. Ve hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar kuleden bir plate alacağım. Bu maçı ben kazanacağım. Grace o kadar gank attın ama sen kazanamayacaksın. Hemen base'imizi atıyoruz arkadaşlar. Ayı AD volibear geliyor. Geliyor. Bu tek atan volibear bir build'idir arkadaşlar. Yalnız hani full AD kasmayacağız tabii ki de ama tek atan volibear build'i yani adı. Neden derseniz diğer build tank, bu tek atan. Tank volibear build'i de gelmesini istiyorsanız yorumlara da yazın. Size mükemmel tank volibear build'i de çekeceğim. Set build'inin de tankı gelecek. Merak etmeyin, hepsinin tankı gelecek. Her çarıda tank oynayacağız. Bu kanalda çok şey var. Çok şey var. Merak etmeyin, hemen koşalım. Şimdi bize girmeye cesaret edemez büyük ihtimal bu Totoş Poppy. Ben buna artık Totoş falan diyeceğim çünkü beni sinir ediyor. Yani çok gank aldı. Beni gerçekten sinirlendirdi daha demin gank aldı.
Şöyle bir E açalım şimdi. Gelemesin. Korkuyor zaten. Bakın pısırık arkadaşlar. Ayıdan zaten kim korkmaz ki? Hani ayı uyurken tatlı. Hemen şöyle ısıralım. Paramparça edelim çocuğu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar paramparça da ettik. Hemen şöyle E de atalım. Güzel minyonları aldık. Şimdi bir ısırın. Bir ısırın şöyle. Bir de Q atın. Hop gömdük gömdük. Devam devam. Yenilmez mi çalıştı arkadaşlar? En önemli şey yenilmez. Hemen kuleyi de kapattık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ama niye kaçıyor bizden? Çok hızlı kaçıyor. Ama ayı ısırırsa hiçbir yere kaçamazsın dostum. Hiçbir yere. İşte böyle adamı efendi yaparlar. Çıkar mısın kanka? Ben alırım burayı. Tamam ben alırım kardeşim. Eyvallah. Heh, teşekkür ettim. Böyle ayı ısırırsa arkadaşlar hiçbir yere kaçamazsınız. Çünkü bu bela. Biliyorsunuz ayı beladır. Hemen şöyle burayı da aldık. Gördüğünüz gibi. Ya Grace şurada. Grace şurada bana geliyor galiba. Benim kaçmam lazım. Q basıp kaçıyorum arkadaşlar derken bizim adamı öldürecek. Bizim adam araya gitti. Evet, 6 level Grace gerçekten çok önde. Sıkıntı yok. Hemen base'imizi atıyoruz. 1100'lük arkanı alacağız. Sonrasında ise bekleyin oğlum bizi diyoruz. Bekleyin. Ama bizim takım niye ölüyor? Bu arada full AD dediğim arkadaşlar AD vuran tarz gideceğim. Ben tekrardan onu söyleyeyim. Yorumlarda sonra beni linçliyorlar. Hani full AD'ydin? Hani tek atmıyorsun sen diyoruz arkadaşlar. Zaten her çarın belli bir AD kapasitesi var. Gidip de öyle bir ebedi almazsın. Yani almazsın arkadaşlar. Çünkü neden? Saçma. Yani ben size doğru yoldan lig kasma yöntemini öğrettiğim için saçma AD build değil. Tek atan en mantıklı build. Yani mesela karşıda Grace kasmış. Ben ölü adamın zırhı almazsam bu oyunu taşıyamam ki zaten. Hani size taşımanız gereken bilgiyi vererek oynuyorum, tamam mı? Hemen tapa koşalım. Çikolatam benim. Arkadaşlar niye kaçıyor? Çok kaçıyor ya. Yakalayamıyoruz ki, çok kaçıyor. Böyle, böyle bu kadar da kaçmazsın ama. Hemen ısırdık gördüğünüz gibi. Şunu da aldık. Oo, tadından yenmez, bunu da aldık. Bu Poppy SS mide, tam mide gitmiyormuş. Hemen arkadaşlar Q'ya verdik. Oğlum gel buraya gel. Bir gel ya, bir gel, bir şey deneyeceğim gel. Hah, şimdi arkadaşlar bir şey denemeye başlayabiliriz. Isırdık bir kez. Kaçma kaçma, gel gel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar volibear böyle eziyor. Yani çok rahat bir şekilde ezebiliyor Poppy'yi de. Ama vurma abi ağzıma, ağzıma vurma. Ya böyle vurunca biraz nefret ediyorum tabii bu çardan ama daha ultim gelmedi. Ultim gelince biz daha avantajlı olacağız. Ultim bekleyip kaçıyor arkadaşlar. Ben girmeyeceğim artık buna. Böyle kovalamayacağım. Farmları ittirelim. Ya bu kadar takas yeter zaten. Biz diğer adamları da tekleyeceğiz direkt girip. O yüzden hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Hemen şöyle de ısıralım. Çok güzel bir şekilde burayı aldık zaten. Sylas burada ne yapıyorsun canım? Canikom, Sylas'ım. Farmda arkadaşlar 33-64'lük bir üstünlüğümüz var. Zaten bu matchup'ı yendiğimizi gösteriyor. Hani sadece kill olarak yenmek zorunda değilsiniz de kill olarak da karşı adam zaten 0-3 gördüğünüz üzere. Kill olarak da yeniyoruz zaten. Hemen şöyle bir ısıralım şu minyonu. Ya şöyle dürtmesi çok kötü pasiften ya.
Ya pasiften dürtmesi gerçekten çok acı veriyor yani bana. TP'miz var. Bota gidemeyiz. O yüzden base atıyorum. Bizim Sylas da bunu alırsa aslında şu kuleyi alabiliriz. Sylas topu açalım. Sylas'a topu açalım dedim. Oraya bir ward attı. Ben hemen TP ile koşuyorum Sylas'a. Ölmesin çocuk. Geliyorum, yardım mid lane'den de yardım bekliyoruz ama o çok kötü öldü çocuk. Hemen gördüğünüz gibi fight'e girdim arkadaşlar. Mantıklı mı? Değil bence çok ama bakalım kesebiliriz bence diye düşünüyorum. Güçlüyüm çünkü. Hemen gördüğünüz gibi Volibear ayı gücü arkadaşlar bu. Ayı TP'yi atınca herkes korkup kaçmaya başlar demişler. Çünkü bu ayı arkadaşlar derken sen kaç ama. Sen de kaçtı, o da kaçtı. Sylas'a yardım edemedik. Yazık garibime ama olsun arkadaşlar. Biz de alacağımızı aldık. Sign de geliyor. Ben buna gireceğim. Sign de çok güzel tekledi bence onu. Aa, E'yi de değirdi. Geldik. Çok güzel. Çok güzel. Sylas Sign'da da geldi. Hemen tekledik gördüğünüz gibi. Ondan 700 altında Gracer'ı tek atarak aldık. Hiçbir şey yapamıyor. Gördünüz mü? Üzerine koşun. Canınız da inmiyor. Çünkü biraz tank kastık ya size. Bu arada arkadaşlar ikinci Q fullliyorsunuz. Onu da unutmayın. İkinci Q sonra E fulllayacağız en son. Zaten başka skill kalmıyor mecburiyetten. En son E fullliyoruz. Hemen şurayı hızlıca itiyoruz ya. Bana vurma be kule. Hemen şuraya geldik. Plate'i alalım. Plate'ler önemli biliyorsunuz. Bakın 47 47 kule TP geliyor arkaya. Ben o yüzden kaçıyorum. Yardım lazım mı? Kaçarız herhalde buradan ya. Bunlar bizi kesemez diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ayı koşması yaptık. Adam bizi attı ama şöyle E'de attık. Yok, kesemezler arkadaşlar. Çok güçlüyüz yani. Bakın char AD kasıyor yani şu item birazcık AD ağırlıklı ve canı inmiyor. Böyle bir char olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Volibear'ın gerçek yüzünü görüyorsunuz. Tam bir ayı. Hemen üstüne bunu aldık arkadaşlar. Bunu aldıktan sonra çok daha güçlü bir Volibear izleyeceksiniz. Öyle adamın zırhı gidiyorum şimdi. Sonra Karabalta, Tiamat falan gidebiliriz. Bakalım duruma göre gideceğiz. Hemen koşalım. Gün Ateş'te full tank Volibear geldiğinde de onda da bayağı zevk alacaksınız. Çünkü bu ayı hiç ölümsüz. Yani bu ayı vuruyor, az vuruyor ama ölümsüz bir ayı. Yani öyle bir ayı düşünün arkadaşlar. O zaman da daha çok zevk alacaksınız. Hemen itiyorum. Tak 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 tak. Oo, alamet aldı. Bana girerler mi? Bana girecekler. Sylas'ı çağırdım. Gel lan gel. İtem bitti arkadaşlar. O yüzden bir gaza geldim. Bakayım kesebilecek miyiz çocuğu? Hemen ısırdım. Gel sen de gel. Gel babana gel. Nereye? Nereye kaçıyorsun? Gel. Gel. Gel oğlum babana. Hemen arkadaşlar onu da kesmeye başardık. Gördüğünüz gibi bu ayı direkt tek bir başına da 2v2 atabiliyor. 2v1 atabiliyor. Gördüğünüz gibi ben size atacağımı söylemiştim zaten. Hemen sinirimizi kuleden çıkartıyor. Isır minyonları da. Isır ısır ayıcım.
Dedim ben arkadaşlar size bu ayı çok güçlü diye, inanmadınız. İnanmayanlar oldu. Şimdi görüyorsunuz zaten bu build'in gücünü. Bu build'de arkadaşlar istediğiniz lige ulaşacaksınız. Ara sezonda liginizi kasacaksınız. Yeni sezona daha yüksek ligde başlayacaksınız. Bunu da unutmayın. Hemen base'imizi atıyoruz. Böyle base atışa bak. Vaa diyor böyle gerçekten bak bak bak. Pençeyi pençeyi saplıyor. Bak, bayağı iyi ya. Uçar gerçekten dünya birinciliğine bile kasılabilecek bir çar aslında ama işte işimiz gücümüz var arkadaşlar, ama kasarız isterseniz. Çok böyle sette, volibear'da falan kasabilirim. Gerçekten kanalı hype'layacağını düşündüğünüz biri varsa. Abi şunda birinci ol, kanal şu uçar muşar dediğiniz biri varsa yazın yani. O taktikleri de verin de kanalı birlikte büyütelim arkadaşlar. Artık Poppy'mize girmeyecektir. 0-5 kardeşimiz 0-5 oldu. Hemen onun içinden geçeceğiz zaten. Aa, alamet saldılar. Gel bakayım, sen o alameti buraya saldın da ben izin verdim mi? Ben izin verdim mi Poppy'cim? Gördüğünüz gibi hemen üzerine de atladık. Poppy bay bay. Ben izin vermeden bir daha alamet saldığını görürsem çok pis olur. Arkadaşlar alametle de 1v1 atıyoruz. Takımda kavga çıktı. Oo, takımdaki kavga büyüdü. Çünkü neden? 2'de 2 verdik. Takımda bakalım skorları arkadaşlar. Yani bir Syndra ile ben iyi durumdayız. Tamam, biz ikimiz taşırız diye düşünüyorum. Syndra'nın kasması da iyi olmuş. Hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar E ile de şurayı ittirmeye yardımcı oldurtuyoruz. Şunu da vuralım. Şundan da bir W ile ısırık. Hop tak! Isırdık. Güzel. Şimdi ben Scuttle alabilirim. Buraları almama gerek yok. Buralarda manam çok az. Sonra yakalanırız. Aman Allah. Ayağımız kaymasın arkadaşlar. Ultim de yok. Hemen şu Scuttle'a bir tek atalım. Bakın Scuttle'a zaten stun vurduğunuz zaman kalkanı gidiyor. Bunu bilmeyenler varsa arkadaşlar, Scuttle'ın kalkanı gitmesi için stun atmanız lazım. Şimdi ben buraya gelirim de buna dive giremeyiz herhalde. Arkadan gelsem aslında belki girebiliriz. Durun bakayım bir deneyeyim arkadaşlar. Syndra beklesin. Ama minyon yok. Minyon ittirmesi lazım. Ben geliyorum ya. Geliyorum. Ya Allah. Aa, Syndra tanklıyor ama kestik arkadaşlar. Kesemedik mi? Şuradan minyondan sıçratayım. Biraz trollemiş olabiliriz. Evet. Yani Syndra bıraktı ama Ryze flash attı arkadaşlar. Biraz troll. Biraz troll oldu. Grace de geldi. Sıkıntı yok. Biz hemen bitirdik arkadaşlar öyle adamın zırhını. Şimdi ise ne çıkabiliriz diye düşünüyorum. Karabalta alabilirdik ama Poppy'yi zaten tekliyoruz. O yüzden ne almak istiyorum arkadaşlar ben? Can olan itemler almak istiyorum ki biraz daha tank olalım. Şimdi ne alsak güzel olur? Bence düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Bir Randuin Manduin güzel gidebilir. Caitlyn var. Bir Randuin çekelim. Üstüne arkadaşlar, üstüne hemen alacağımız item çok belli. Tiamat'tan Haşmetli alacağım. Aslında Haşmetli'yi şu anda alabiliriz. Ama önce Randuin almak istiyorum ben. Biraz daha garantiye alalım tanklığımızı. TP'm var. Nereye TP atabilirim buradan? Şuraya atabilirim. Şuraya çok arka ama şuradan bakın arkadaşlar. Şuradan şöyle bir gank var mı? Var mı? Var mı? Yazın hemen yorumlara. Var mı böyle bir gank? Varsa direkt kill alacağız. Bence var. Bence var. Bence var. Geliyorum. Geliyorum. Ayı geliyor. Ayı geliyor. Ayı geliyor.
Şu Caitlyn'in içinden geçmek istiyorum derken Caitlyn'i yakaladık. Bitkinlik, flash ne varsa attılar ama bu ayıdan kaçamazsınız. Dodge'ladık arkadaşlar. Hemen hop Caitlyn'i kestim. Gördüğünüz gibi kovalamaya devam ediyoruz ama galiba yakalayamayacağım artık bunları. Bir tane daha TP geliyor arkama. Oğlum bırakın. Bırakın. Ayıyı bırakın. Arkadaşlar evet. Ayıya yani kışkırtma çektiler. Biz Cait'i kestik ama yani ayıyı araya aldılar. Ben diyeyim size, ah be, bu Ezreal ultisi değilse iyiydi. Sıkıntı yok. Bir yolunu bulacağız. Bir yolunu bulacağız. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bundan sonra Drake'leri oynamamız lazım. Biz top'u kazanıyoruz ama Ryze yani bayağı vurdu. AP demeye yedik. Şimdi ruh gömleği alsam daha iyi bence Ninja tabidense. Hayır, Randuin'dense. Şimdi ruh gömleği alayım. Ondan sonra bakalım. Ruh gömleği almam lazım. Maçın durumuna göre değiştiriyoruz itemleri. Çünkü yoksa taşıyamayız. Taşımamız için belli item build'ine gitmemiz lazım. Bunu unutmayın. Şimdi ruh gömleği alacağız. Onu unutmayın. En önemli şey bu. Randuin'den vazgeçtim çünkü Ryze'ın yani Ryze vuruyor. Liandry almış. Yani tehlike. Tehlike arkadaşlar, tehlike. O yüzden bir ruh gömleği çekip şenlendirmemiz lazım oyunu. Popicim selamun aleyküm babacım. Beni seversin sen, biliyorum biliyorum. Kaçamaz benden öyle. Çünkü artık ölü adamın zırhı var. Biraz tokatlayacağız. Gördüğünüz gibi tokatlıyoruz arkadaşlar derken ayıp ediyorsunuz ama hep de böyle, hep de böyle 2 v, hep de böyle 2v1 olmaz ki. Kaçmaya çalışıyorum. Kaçtım arkadaşlar da yani ayıp ediyorlar ya. Ben ne yapacağım böyle hep 2v1? Ben girmeyeyim en iyisi bunlara. Ne yapayım ki, hep burada adam. Bizim jungle ne yapıyor? Buraya yardım lazım olabilir. Buraya yardım. Bak burada adam. Gireceğim. Burada bir yerde o Graves. Onu yakalamak istiyorum. Poppy base attı. TP attı. Aslında Drake de, yani bizim takım öldü orada. Nasıl öldü bilmiyorum ama ben top'a koşuyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Poppy TP attı hani bota. Ben daha demin atmıştım. Yani yapacak bir şey yok. Hemen biraz daha kasalım level'da. Level'da öne geçip Syndra ile birlikte oynayacağız artık. Çünkü diğer oyuncular biraz pasif kaldı bizim takımda. Güzel. Syndra Graves'i de kesti. Çok iyi arkadaşlar. Devam ediyoruz topu pushlamaya. Canımız az. Ya canımız azalıyor çünkü Graves'le birlikte gelip Poppy, Graves Poppy kapatıyor. Poppy Syndra'yı kapatıyor. Hemen Syndra oradan çıktı, güzel. Şu Drake'i oynamamız lazım. Drake'e koşuyorum ben de base'den. Drake lazım. Drake lazım. Satmayın. Nereye gidiyorsunuz? Syndra base atıyor ama Syndra'ya Ryze geldi. Onu kesemez mi ya? Geliyorum. Direkt keser bence onu ya Syndra. Hemen kovalıyoruz arkadaşlar. Hop şöyle dodge'layacağım. Hemen ulti de attım. Şunu keselim artık. Bunu kestim de ben öleceğim. Beni sabitlediler. Öldüm arkadaşlar. Ama şu Drake lazım ya. Ezreal madem burada yok, Drake alsın bari.
Eze Drake alır mısın yazdık arkadaşlar. Hiç umurunda değil. Oralı bile değil. Hadi Sylas, hadi Sylas. Sylas tank kasmış. Allah, bu yılda bak. Drake'e gitmemiz lazım, Drake'e. Drake'e gitmemiz lazım arkadaşlar. Ben ruh gömleğini de alıyorum. Çünkü artık beni kesen Ryze olduğunu gördünüz siz de. Ben zaten biliyordum onun keseceğini. O yüzden bakın yediğim hasarın hepsi AP. O yüzden ruh gömleğe gidiyorum. Ezreal'da Drake alırsa bizim işimize çok yarar bu Drake. Ezreal'a da hemen Sylas yardım ediyor. Güzel. Güzel. Helal takım, helal, devam. Arkadaşlar Volibear'da böyle önde kalıyoruz, ölüyoruz, ölüyoruz ama takıma iş yaptırıyoruz. Bunu da unutmayın. Grace burada. Helal. Helal Sylas. Tank Sylas da fena değildi. Aa, burayı kaybettik ama. Buraya Syndra'ya ihtiyacımız var. Ben kovalıyorum Ryze'ı. Tamam, Syndra ile birlikte bunu yakaladık. Hemen gördüğünüz gibi öldürdük. Buraya kadar aldım. Karma da öldü. Karma'yı da Syndra alsın. Güzel, onu da o aldı arkadaşlar. Killleri de salalım arada. Grace selamun aleyküm kankam. Hemen Grace'i Blue'yu da çaldık. Sinirlendi bence şu an. Ben olsam sinirlenirdim çünkü orada Blue'yu kesmişim. Canı azalmış. Tak bir tane ay geliyor. Kırt kırt ısırıyor böyle. Ya izin vermem arkadaşlar. İzin vermem. İzin vermem yani. Açıkçası söyleyeyim, ben jungle oynarken tilt olurum. Hemen top'a koşuyorum. Pushlayıp çıkacak Poppy. Yetişemem büyük ihtimal. Yetişemem. Kaçtı. Gerek yok gelmene kanka, o çıktı çıktı. Gerek yok gelmene. Gerek yok. Yakalayamayız. Yakalayamayız kardeşim. Hemen burayı da aldık arkadaşlar. Burayı da bir wave pushlayacağım. Blue'umuz var zaten. Manamız bitmez. Hızlıca pushlayalım. Oh be, Blue ne kadar iyi oldu biliyor musunuz? Var ya, bayağı tadından yenmez oldu. Bu arada Volibear'a Doran'ın yüzüğü de başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi böyle. Hemen koşuyorum oradan buradan şuradan buradan. Tak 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 tak. Bir dans etsin bakayım. Tak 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 tak. Çok güzel dans ediyor. Gerçekten de inanılmaz dans ediyor. Ya bir şey diyemeyeceğim. Ah, burada bir kedi gördüm sanki. Grace'i yakaladık arkadaşlar. Yakaladığımız Grace'i bırakmıyoruz ama bize Ryze de geldi. Yardım sayın da yardım. Hayır. Tamam, güzel çıktık arkadaşlar da Liandry ile çok yakıyorlar ya. Bak sinirimi bozuyor bu Ryze'ın damage'i benim. Şu Ryze'ı yakaladım. Syndra erken görse orayı kestirmiştim ama. Syndra'ya kapanıyorlar. Syndra'nın çıkması lazım. Hemen koruyalım. Yakalarım bunu ama kaçalım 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 kaçalım. Beni atmaya çalışıyor, kaçalım. Daha canımız az. Buradan bir tık çıkmamız lazım çünkü ADC'miz hiç yok. Karşı 5 burada. Bizimkiler de kule aldı. Güzel bir haber bu. Can dolduralım biraz. Yani burada fight atmak saçmalık olur arkadaşlar. O yüzden girmiyorum. Ben hemen farmları alayım. Şuradan. Güzel güzel, okey. Aha, buraya giriyor. Burada olduğunu ward var galiba burada.
Şimdi bizim Ezreal olması, Ezreal'la Lux gelirse çok daha rahat kazanacağız. Hiçbir fight'ta yoktu çünkü onlar. Sylas niye Grace ultisi alıyor ki? O ulti bence en useless ulti bu oyundaki ya. Sylas için yani ama yok, Ryze'ınki daha useless olabilir. Ama Ryze'ınkini mesela Baron koşmak için falan kullanıyor. Baron! Baron gelin, Baron gelin, giremezler. Gelin Baron. Toplu Baron gelin. Baron gelin arkadaşlar, Baron gelin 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 gelin. Hemen Sign'la falan Ezreal falan arkada durdukça direkt alırız. Grace'i girdirmeyiz. Allah derken görüş totemi var arkadaşlar. Niye vurmuyor Char görüş totemine? Dondu. Aa, Char'ım stun yedi. Evet, Sign'la keçtiler, birinin vurması lazım ama ben tek tanklayamam bunu ki. Kimse vurmayacaksa neden? Sylas çık çık Sylas, ne yapıyorsun kankam ya? Sylas'ın ne yaptığını anlamadım ama burada fight var. Fight'a gireceğim hemen. Direkt kafa atacağız arkadaşlar. Zaten ayı olduğumuz için biz tanklayacağız. Bakın gördüğünüz gibi direkt kestirdik. Şu Ryze'ı da kestiğimiz zaman çok rahatlayacağım ama şu Ryze'ı kesmek lazım. Oo, Lux güzel. Hemen kuleyi de kapadım. Ryze beni tuttu. Caitlyn trap atıyor. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Beni öyle kesemez. Aa, tuttular tuttular şunu şunu. Hemen gördüğünüz gibi flash attım. Isırdım arkadaşlar. Onu da kesin. Hemen tak buradan arkadan geldim. Tak tak. Onu da ısırdık. Yani ayı gibi ısıracaksınız. Hemen gördüğünüz müdahaleleri ettik. Bu sefer baron gelebilir ama hepsinin gelmesi lazım. Barona gelin, barona. Gelin gelin. Gelin artık. Niye gelmiyorlar abi? Niye buradalar yani? Gelmeleri lazım. Yani free baron ya. Free baron. Hepsi öyle. Sign'ların vurması lazım. Bunun vurması lazım. Şunu halimde ben can ve mana yenileyim. Girdim. Hızlı vurun, hızlı vurun. Herkes her şeyini atarsa keseceğiz. Hadi. Hadi ha gayret vurun. Ya hak. Sylas ne yapıyor? Blue alıyor. Aa. Arkadaşlar niye Blue alıyor bilmiyorum ama yardım lazım. Evet, Baron'a vuruyoruz. Yani normal iyi bir kol ama bizim takım oynayamadığı için kötü bir kol olacak. Ryze çünkü hepsini orada kesiyor. 4K'ya kadar indirdik. Bırakmak da istemiyorum. Hızlı vurmaları lazım. Vurun vurun. Vur vur. Dikkat et buna. Baron zıplattığı için Poppy'nin skill bozuldu. Güzel kestik. Ben ölmeyeceğim. Güzel güzel. Arkadaşlar sonunda takım bizi dinledi ve kestik yani. Kaçalım bir. Şurada base atıp TP ile arkaya gelebilirim. Base atıyorum güzel bir şekilde. Ruh gömleği de bitti. Oh be sonunda. Hemen üstüne bir tane Randuin alıyoruz arkadaşlar. Geliyorum. Randuin aldım geliyorum. Geliyorum geliyorum. Arkadayım arkadayım. Çok güzel yerdeyim. Çok güzel yerdeyim. Ayılar da korkar arkadaşlar. Karma selamun aleyküm. Ben de bir güzel bir ayıyım. Syndra da keser. Çok iyi arkadaşlar. Arkaya gelen TP'lerle direkt de maçı artık sonuçlandırmaya doğru gidiyoruz. Hemen koşuyorum. Orada Grace oraya gidecek. Ben Drake'e Grace'e vermemek istiyorum. Hemen koşuyorum. Gördüğünüz gibi Ve karşı takıma FF verdirdik arkadaşlar. Ayının gücü, ayının kolu dedik. Hemen bir hasar tablosuna gidelim. İşte ayı böyle oynanıyor arkadaşlar. Siz buna Tiamat alabilirsiniz. Tiamat haşmetli yapabilirsiniz. Üstüne daha tank itemler de alabilirsiniz. Ya da daha biraz daha kara balta alıp AD'leşebilirsiniz. Hemen hasar tablosuna gidelim. <coughs> Evet arkadaşlar, hasar tablosunda da gördüğünüz gibi ikinci olmuşuz hasar tablosunda. Oyunda en fazla vuran ikinciyiz. Birinci Sign da zaten böyle olması normal. Volibear bu kadar güçlü arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.